Sarah Amento ve ailesinin kaybedecek zamanı yok. Sarah kanser ve hastalığı 4. evresinde. Kemoterapiye cevap vermiyor. Doktorlar yapılabilecek başka bir şey olmadığını söylüyor.
Women die every day. I watch children bury their moms.
Her gün kanser hastası kadınların öldüğüne, çocukların onların cenazelerini kaldırdığına şahit oluyorum.
So I know what is in front of me, and I'm doing everything I can to prevent that.
Beni de bekleyenin bu olduğunu biliyorum. Ve bunu engellemek için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Left with no options. Everybody speaks about cannabis oil.
Tedavi için pek fazla seçeneğim kalmadı.
It's a natural option that the government and I want to live.
Ama herkes kenevir yağından bahsediyor. Yetkililerin görmezden geldiği doğal bir çözüm bu. Ben yaşamak istiyorum, yaşamak zorundayım.
I have to
Kenevir yüzyıllardır ilaç olarak kullanılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki eyaletlerin bir kısmında yasal.
This is how you're able to gauge what level of activity is going on in your body.
Kanseri yenen Stephanie Lore, kenevir yağının kendisinde işe yaradığını söylüyor. Bunu doktoru da onaylıyor.
The cannabis works. No chemo.
Sadece kenevir kullandım.
I only did cannabis, and the tumors are gone.
Kemoterapi görmedim ve kanserli hücrelerden kurtuldum.
And the scans I have as evidence and proof of that.
Testler ve tahliller bunun kanıtı.
Ama dünyanın önde gelen onkologlarına göre kenevir yağının işe yaradığını kanıtlayacak daha ciddi araştırmalar yapılması gerek.
So what is the evidence?
Doktorlar kanıt gerek diyor.
Well, there are hundreds of lab reports that have been published.
Yayımlanmış yüzlerce laboratuvar raporu ve farelerde işe yaradığını gösteren bir rapor var.
A study on mice which showed that it worked. A human trial 8 out of 9 patients responded to treatment, even though they all did die and the tumors you might expect.
Başka bir araştırma ise 9 kanser hastasından 8'inde işe yaradığını gösteriyor. Onlarca kurum ve dernek kenevirde kansere iyi gelen bir şeyler olabileceğini belirtiyor.
Dozens of charities and organizations started to think there's something in it.
Kenevir yağı hala merdiven altı yerlerde üretiliyor. Kenevir yasal olsa da yağ yapmak için kullanılan çözücüler yasal değil.
So this is the finished product.
Yeah, this is the finished product.
Yapılan yağ bu şırıngaların içinde satılıyor. Sera da bunlardan kullanıyor.
squeeze out a very little,
Sıkıp çok ufak miktarda yağı yutuyorum.
and then
Şu an elimdeki en iyi seçenek bu.
I believe it's the best option. I've seen it work for others, and I'm hoping it'll work for me.
Başkalarında işe yaradığını gördüm. Umarım bende de işe yarar.
Kenevir yağı Sera'nın tek umudu. Ama hala işe yaradığı ispatlanmış bir ilaç değil.